Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Emanet dizisinin yeni bölümün yeni görüntülerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Yaman'ın Seher'e en güzel sürprizini, en özel sürpriz görüntülerinden yeni görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Muhteşem akşam yemeğinin en romantik anlarını, en özel görüntülerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Emanet dizisinin yeni bölümünün en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni videolarımın devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.